Merhaba arkadaşlar. Kaç gündür yollarda olduğum için açıkçası ders çekme fırsatım olmadı. Ama hazır bir akşam vakti vakit bulmuşken sizinle çok sevdiğim bir podcast'i paylaşmak istiyorum. Ben özellikle İngilizce öğrenirken hem İngilizce öğrenme sürecinde diyelim konuşma, dinleme becerilerinizi geliştirmek, kuvvetlendirmek, kelime dağarcığınızı geliştirmek hem de dünya bilginizi, genel kültürünüzü geliştirmek, vaktinizi daha değerli hale getirmek için kullanılabileceğiniz kaynaklardan birisi olarak podcastleri görüyorum. Türkiye için bizim, özellikle Türkiye pazarı için İngilizce Saati programımız var. Hani o daha ziyade orta ve orta üstü seviyede İngilizce bilgisi olan, takip eden öğrenciler için gayet güzel. Ama bir yerden sonra özellikle uluslararası diyelim yayınları takip etmek gerçekten çok faydalı oluyor. Benim de şahsen çok sevdiğim programlardan birisi NPR. Bu da Amerikalı bir yayıncı. Hani radyo yayıncısı gibi düşünebilirsiniz. Oranın hani kamusal radyo yayıncısı. NPR'daki programlardan birisi How I Built This. Şu anda ben bunu telefonumda diyelim kullandığım uygulamayla görüyorsunuz ama How I Built This programını işte Apple Podcast'te, Spotify'da, ondan sonra Google Play'de bir sürü bir sürü farklı yerde, yani podcast uygulamalarının neredeyse hepsinde bulabilirsiniz. How I Built This'in de özelliği şu. Burada sunucu dünyanın diyelim bazen en ünlü şirketleriyle, bazen küçük ama diyelim güzel işler yapmış şirketleriyle, bu şirketlerin kurucularıyla işte çocuklukları, hayatları, o şirketin büyümesi, kuruluş süreciyle ilgili çok detaylı ve kaliteli sohbetler gerçekleştiriyor. Ben bu sohbetlerden açıkçası çok şey öğrendim. Yani hayata dair, insan doğasına dair, şirketlere dair, hani fikir üretme, fikir geliştirme, insanlara değer katmaya dair pek çok şey var. Hani özellikle de hani gençler için, açıkçası sadece gençler değil, yani her yaştan insan için çok ufuk açıcı bölümler var. Kesinlikle tavsiye edeceğim program. Yani yolda giderken benim sanırım en çok dinlediğim podcastlerden birisi oldu bu. Kesinlikle dediğim gibi dinlemenizi tavsiye ederim. Tabi biraz belki dil ağır gelebilir ama bir yerden sonra muhakkak alışırsınız. Şimdi başka burada benim abone olduğum bir sürü bir sürü podcast var. Tabi burada İngilizce Saatiyle İngilizce sohbetini görüyorsunuz ama bunun dışında burada bir sürü abone olduğum podcast var ama hangilerini daha sık dinliyorsunuz derseniz mesela burada benim sevdiğim Masters of Scale. Bu LinkedIn'in kurucusu Reid Hoffman tarafından hazırlanan çok kaliteli bir podcast. Yani neredeyse bir dizi kalitesinde hazırlanan bir program. Tim Ferriss. Burada bölümler çok uzun. Açıkçası bazen bırakıyorum, takip etmiyorum diyebilirim. Sonra bakacak olursak Invest Like the Best. Bu mesela bir yatırımcı podcast'i ama daha da ötesinde buradaki konuların derinliği benim ilgimi çekiyor. Çok geniş, derin, yani sistemlerin işleyişi, ekonominin işleyişi, bundan sonra Dünyanın işleyişiyle alakalı çok farklı konularda güzel güzel derin sohbetler var. İlgimi çeken podcastlerden birisi. Burada dediğim gibi pek çok seçenek var. Mesela Hack the Entrepreneur bir başka podcast. Bu yabancılardan. Yine sevdiğim, beğendiğim podcastlerden birisi. Ondan sonra Indie Hackers podcast'ı var. Bu da özellikle kendi diyelim şirketlerini kuran, tek başına diyelim ya da kendi imkanlarıyla şirket kuran şirket sahipleriyle, girişimcilerle, yeni nesil girişimcilerle yapılan sohbetleri içeriyor. Bunların hepsi İngilizce. Ne derler? Yani hem İngilizcenizi geliştirmek için, hem dünyadan haberdar olmak için, hem genel kültür için, hem diyelim o vakti daha verimli değerlendirmek için hepsi güzel seçenekler. Bunların hepsini deneyebilirsiniz. Zaten podcast şöyle bir şey. Bazılarını hani aynı podcast'ı iki farklı kişi sevmeyebiliyor. Yani sunucunun tonu, yaklaşımı belki size cazip gelir, belki cazip gelmez. O yüzden ben bir sürü programı tek tek diyelim ekliyorum. Bakıyorum, hoşuma gidenleri daha çok dinliyorum. Gitmeyenler zaten zaman içerisinde siliniyor ya da kaldırıyorum. O yüzden kesinlikle size buradakileri öneririm ama hani direkt birini öner derseniz önereceğim burada. How I Built This olur. Şu anda bir otelin lobisinde bunu çektiğim için de tabii arka plan sesleri var. Onun için de özür dileriz. Evet, şimdi ilk söyleyeceklerim bunlar. Sizin de favori podcastleriniz varsa, yabancı podcastler dinlediniz. Onları siz yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.